Hem sektörü anlatacağımız hem de teknik grafiğine bakacağımız şirket Çimsa olacak. Ama ilk başta ben Tüpraş'ın bir izninle hemen görselini ekrana taşımak istiyorum.
Evet.
Şimdi Tüpraş'ta önemli bir detay var. Çünkü burada bir üst kanala taşıdı Tüpraş yükselişini ve üçgeni kıran Tüpraş yeni bir kanal açtı.
Evet.
209 tepesinden gelen satışla 6 gündür, hemen hemen orayı saydım Kutay, 6 gündür bir düşüş eğilimi söz konusu.
Düşüş. Evet.
Burada önemli nokta acaba kanal içinde kalabilecek mi? Şimdi önemli soru bu.
Evet.
Tekrar çünkü kanalın altında 187 bölgesine doğru bir geri çekilme söz konusu. Nasıl okuyorsun bu teknik grafiği? Yani kanal içinde kalabilecek mi sence?
Aslında Tüpraş'ı sizle yayın yaptığımız süre içerisinde hep konuştuğumuz hisselerinden biriydi. Yani 150'lerden 160'lardan başlayan çok güzel bir trend yaptı ve bu trendin aslında temel sebeplerinden biri rafineri marjları tarafındaki iyileşme, ürün marjları tarafındaki iyileşme olduğunu görmüştük ve bu çeyrek itibariyle de özellikle hem motorin tarafı olsun hem benzin tarafı olsun marjlarda iyileşme var. Aslında biraz piyasa bunu da fiyatladı Tüpraş tarafında ama biz tabii ki bu düşüşü biraz düzeltme olarak adlandırıyoruz. Aslında sağlıklı bir düzeltme. Zaten grafiğine bakıldığında trend dediğimiz şey her bir dip seviyenin birbirinin üzerinde hareket edecek şekilde olmasıdır ve burada onu görebiliyoruz. Yani her bir dip aslında Haziran ayından beri bakıldığında her bir dip birbirinin üzerinde olmaya devam ediyor. Tabii ki milimetrik bir trend çizmek çok kolay değil. Biz buna işte yükselen trend adı veriyoruz. Bu yükselen trend bozulmadığı sürece Tüpraş'ta görüntü olumlu. Hatta genel hikayemiz ana görüntü geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye de söylemiştik. Aslında benzer görüntü hala da hakim Tüpraş'ta ama düzeltmelerin boyu tabii ki zaman zaman uzayabiliyor. Şu an itibariyle 185 bölgesine bakacağız. Çünkü burayı birkaç defa test etti ama aşağı yönlü geçemedi. Düzeltme süreci buraya kadar devam edebilir. Buraya bir soru işareti koymak istiyorum. Buna eğer aşağısına geçecek miyiz yoksa burada bir tepki gelecek mi ona bakacağız. Eğer tepki gelirse evet, yani hemen hemen zaten destek böyle 185'li diye düşünebiliriz.
195'ten kapattı dün.
Buraları test etmek isteyecektir. Eğer buradan bir tepki gelirse bu sefer şöyle bir yatay kanal yapmasını bekleyebiliriz. 210 ile 185 arasında sıkışan. Eğer onun aşağısına geçerse artık trend desteklerine bakacağız. O da hemen hemen 175 bölgelerinden geçiyor. O yüzden bunları bir sağlıklı düzeltme adı veriyoruz şu an itibariyle. Tüpraş'ta da o görüntü var ve temel anlamda da bu arada görüntü pozitif. Dördüncü çeyrek en zayıf çeyreklerinden biridir bu arada Tüpraş için ama genel görüntüye bakıldığında bir önceki yılına göre marj tarafındaki toparlanmanın, ürün marjlardaki toparlanmanın devam etmesini bekliyoruz.
Peki Tüpraş'ın ardından Ereğli'ye bakalım. Ereğli'nin hemen dünkü kapanışını bir ekrana getirelim. Değerli izleyenler, Ereğli dün günü 23.94'ten kapattı ve %0.75'lik geri çekilmeyi takip ettik Ereğli cephesinde. Ve Ereğli'nin teknik grafiğinde de kritik bölgede 23.70 desteğine kadar geldi.
Evet.
Zaman zaman seninle bu grafik üzerinde de konuşmuştuk. 23.70 desteğine işaret etmiştik. Yeniden o destek bölgesine doğru geldi. Şimdi yani ki tepeden çektiğin çizgiyle birlikte de anlatmanı rica edeceğim teknik grafiği. Burada yatırımcı tam anlamıyla nereye odaklanması gerekiyor? Bu destek kırılırsa ne olur?
Tepki gelirse ne olur?
Grafiğe bakıldığında açıkçası Ereğli'de teknik anlamda görüntü çok iyi değil. Yani belki birazcık yatırımcısını üzebilecek nitelikte olduğunu bile söyleyebiliriz. Çünkü hem haber akışının etkileri var hem de bilançonun etkilerini görebiliyoruz. Çünkü ton başı FAVÖK kısmı beklediğimiz gibi de değildi. Yani sene başına itibaren 90 dolarların üzerine çıkmasını beklediğimiz 90 dolara yakınsayacak bir ton başı FAVÖK bekliyorduk Ereğli tarafında ama şu an itibariyle olmadı. Muhtemelen yıl 70 civarlarında bitirme ihtimali daha yüksek. Aynı zamanda bir altın arayışı vardı bazı arsalarda, bazı yerde ve onunla ilgili de şu an itibariyle çok olumlu bir haber akışı almadık. Ve bununla birlikte aslında zirveden çok net bir düşen trend içerisinde hareket ettiğini söyleyebilirim. Ve her bir dip bölgesi, her bir tepe bölgesi birbirinin aşağısında. Tıpkı Tüpraş'ın tam tersi bir görüntü var. Orada ne diyorduk? Her bir dip birbirinin üzerinde. Burada ise şu an tepeler birbirinin altında oluyor. Burası önemli bir bölge. 23.70 civarından tepki gelse bile bu tepelerin üzerine çıkmadığı sürece, yani şu çizdiğimiz kırmızı düşen trendin yukarısına çıkmadığı sürece yükselişler çok kalıcı olacak gibi durmuyor Ereğli tarafında ve kısa vadede 23.70 seviyesini takip edeceğiz. Zaten barların da durumuna bakıldığında iyicene küçülmüş durumda. Yani haciminin azaldığında bizlere gösteriyor. Yani eğer mumların boyu ne kadar büyürse ki şurada olduğu gibi hacmin de o kadar arttığını söyleyebiliriz ve gitgide de aslında kısalan mum boyları var ve bu da hacimin azaldığını gösteriyor. Eğer 23.70 seviyesinin aşağısına geçen bir Ereğli karşı karşıya kalırsak muhtemelen geri çekilmeler biraz daha devam edebilir ama tepki alımlarında da 27.5 seviyesine bakacağız. Bunun üzerine kapanış olmadığı sürece yükselişler çok kalıcı olmayabilir diye bir görüntünün olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bilançoyu da takip edeceğiz ama bilanço tarafında da beklentimiz ton başı FAVÖK kısmının en azından tahmin ettiğimiz veya varsaydığımız modelin biraz altında kaldığını da söyleyebilirim.
Peki. Açılışa yaklaşık 5-6 dakika var. O yüzden hemen ben Ereğli'nin ardından BİM'e geçmek istiyorum. BİM'in de teknik grafiğini ekrana getirelim. Dünkü kapanışta şöyle bir göz gezdirelim BİM cephesinde. Değerli izleyenler, BİM günü 535 lira seviyesinden kapattı. %2.37'lik geri çekilmeyi takip ettik. Son bir ayda ise %8'in üzerinde bir değer kaybı söz konusu BİM cephesinde. Gelelim teknik grafiğe. Şimdi teknik grafikte de aslında yükselen bir kanal hareketini takip ediyoruz.
Evet.
Ancak son dönemdeki fiyatlamaya baktığımızda yeniden kanalın dibine doğru bir yönelim söz konusu. Özellikle finansalların ardından BİM nasıl bir tepki verdi? Bundan sonra özellikle hani 4. çeyrek finansallara ilişkin beklenti nasıl ve bu fiyatlamayı nasıl yönlendirir?
Perakende tarafında olumlu görüntüye hakim olduğunu düşünüyoruz bilanço tarafını ve son açıklanan bilançoda zaten FAVÖK kısmı beklentilerimizin üzerindeydi. Net kar biraz vergi etkisinden dolayı azalmıştı ve muhtemelen reel bazda büyümenin olabileceği sektörler içerisinde tutmaya devam edebiliyoruz perakendeyi. Yayının başında şunu söylemiştik, iyi bir bilanço demek bizim için satışını reel bazda büyütebilen şirketlerdi. Potansiyel olarak perakende sektör şirketlerini takip ediyoruz ama fiyat ne derse o en nihayetinde. Evet, yukarı yönlü potansiyeli bu arada çok fazla. Yukarı yönlü revizyon gerçekleşir. 800'lere doğru bir 12 aylık hedef fiyatımızı revize ettik. Ama şu an itibariyle Fiyatları yansıdığını söylemek çok mümkün değil BİMAŞ tarafında ve BİMAŞ da aslında son 5 yıllık performansına bakıldığında hemen hemen en kötü zamanı geçirdiğini de söyleyebiliriz. Ve bu açının kapatmasını bekleyen tarafta olduğumuzu da hatırlatmak isteriz BİMAŞ tarafında. Ama tabii ki fiyat ne derse şu an itibariyle onu konuşmak zorundayız. Kanalımız var. Kanalın dışına çıkamayan bir BİMAŞ'la karşı karşıyayız ve muhtemelen bu kanal içerisinde hareketlerini bir miktar bir süre daha sürdürecek gibi duruyor. Şu an itibariyle 500-510 bölgesi önemli bir destek konumunda. Yukarıda ise 600 kanalın direnci. Eğer bu kanalın yukarı yönlü kırıldığını görürsek bu paralel kanalın boyu kadar yukarıya doğru bir katlama olacaktır BİMAŞ tarafında. Ama kısa vadede bu kanal içerisinde biraz daha hareketlerin devam ettiğini görebiliriz.
Peki şimdi BİM'in ardından Çimsa'dan söz etmiştik. Çimsa'ya bakalım. Çünkü önümüzdeki süreçte önemli haber akışları da var. Bunlar özellikle hani gayrimenkulü, inşaatı, işte çimento sektörünü nasıl etkiler sorusuna da sektörle birlikte hem yanıt arayalım hem de Çimsa'nın da teknik grafiğine getirelim. Hem aslında burada Çimsa'nın yerel ve küresel oyuncu olduğundan bahsedebiliriz. 45 lira seviyesinden dün günü kapattı. %0,40'lık yükselişi takip ettik. Çimsa'da fiyatlama açısından evet bir sıkışma söz konusu. Aşağıda 42,60 bölgesi var. Yanılmıyorsam orası herhalde 47'ye denk geliyor, tekabül ediyor.
Evet.
Ciddi bir sıkışmanın olduğu dönemde. Şimdi hem tabii teknik konuşalım hem de temel olarak da lütfen az önce çizdiğimiz konuların altını çizelim.
Evet.
Nasıl bir etki yaratabilir? Sadece Rusya-Ukrayna değil, hani Suriye'nin yeniden yapılanması da bir diğer önemli başlık. Oraya ilişkin beklentiler de var. Sektörü etkileyebilecek. Nasıl bir etki yaratabilir ve portföylerde bu şirketlerin ağırlığı ne olmalı?
Daha genel bir çerçevede bakmaya çalışacağım. Aslında çimento sektörü eğer 2026 yılında Merkez Bankası'nın faiz indirimi sürecinin devam etmesini bekliyorsak, kendi doğası gereği veya geçmişteki fiyat hareketlerine göre bakıldığında pozitif ayrışan sektörlerden biri olabiliyor. Ve muhtemelen 2026'da çimento sektörü özelinde konuşuyorum. Biraz daha pozitif bir ayrıştığı bir dönemle girme ihtimalimiz yüksek. Sonrasında ise çimento sektörü içerisindeki şirketten özel durumu olacak. Yani aslında biraz Suriye tarafı dediniz ama Suriye tarafının daha yakın örneğin çimento şirketleri var veya orada daha söz hakkı elde edebilecek. Daha öncesinde Rusya iş yapan işte Çimsa gibi şirketler var ama şu an itibariyle biraz Amerika'ya kaymış durumda. Çimsa'nın özellikle yeni bir Amerika'da fabrikası devreye girdi. İşte Oyak Çimento'nun ayrı bir görüntüsü var ama genel resimde mevcut konjonktürün eğer faiz indirim sürecinin devam etmesini, konut tarafındaki düzenlemelerin de devam etmesini bekliyorsak çimento sektörü şirketleri 2026'da biraz hareketli olacak. Çimsa'yı bunun içerisine dahil edebiliriz. Özellikle Rusya-Ukrayna tarafında olası bir tekrardan yapılanma süreci, yani tekrardan bir inşaat sürecine girersek Türkiye en büyük aday diye düşünüyorum bu süreçte. Çünkü hem yakınlığından dolayı hem de daha önceki iş ilişkilerinden dolayı. Çimsa tarafına bakıldığında da benzer bir hikayeyle karşılaşabiliriz ve grafiği de aslında önemli destek noktanı tutunmayı başardı. Özellikle 42-60 seviyeleri Nereden baksanız bir yıllık bir süreç içerisinden beri sadece bir kere ihlal yaptı. O da geçtiğimiz ay içerisindeydi ve bunun üzerine tutunmayı başarabiliyor. Bu bize çok güçlü bir destek olduğunu gösteren şeylerden biri Çimsa özelinde. Düşen bir trend var. Düşen trendin de hemen hemen direnci 46,5-47'lere yakın. Bu düşen trendin yukarı yönlü kırıldığını görürsek Çimsa tarafında yukarı yönlü hareketin arttığını görebiliriz. Temel anlamda da yukarı yönlü potansiyeli olan çimento şirketlerinden biri. Birkaç tanesiyle beraber takip ediyoruz. O yüzden fiyat da bunu onaylayacak mı? Onu takip ediyor olacağız Çimsa tarafında.